Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde üç basamaklı doğal sayılarla eldesiz toplama işlemi yapacağız. Dersimize geçmeden önce sevgili öğrenciler, kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi konumuza geçebiliriz sevgili öğrenciler. Eldesiz toplama işlemini nasıl yapıyoruz aşamalarıyla ele alalım bakalım. Sevgili öğrenciler, toplama işlemi yapılırken önce birler basamağındaki sayıları topluyoruz. üç, dört daha yedi. İkinci adımda onlar basamağındaki sayıları topluyoruz. beş, üç daha sekiz. Üçüncü adımda ise yüzler basamağındaki sayılar topluyoruz. yedi, altında yüzler basamağında sayı olmadığı için aşağı indiriyoruz. yedi yüz elli üç, otuz dört daha yedi yüz seksen yedi eder diye okuyoruz. Evet, üç basamak doğal sayı elde siz nasıl topluyoruz? Hemen ona ele alalım. altı yüz üç ile iki yüz otuz dördü toplayacağız. Toplama işlemine birler basamağından başlıyoruz. üç, dört daha yedi, sıfır, üç daha onlar bas sonra onlar basamağına geçiyoruz. sıfır, üç daha üç. Sonra yüzler basamağına geçiyoruz. altı, iki daha sekiz. altı yüz üç, iki yüz otuz dört daha sekiz yüz otuz yedi eder. Şimdi sekiz yüz kırk beş ile yüz otuz dördü toplayacağız. Toplama işlemine birler basamağından başlıyoruz sevgili öğrenciler. beş, dört daha dokuz. Sonra onlar basamağına geçiyoruz. Onlar basamağını topluyoruz. dört, üç daha yedi. Son olarak da yüzler basamağını topluyoruz. sekiz, bir daha dokuz. sekiz yüz kırk beş, yüz otuz dört daha dokuz yüz yetmiş dokuz eder. üç yüz yetmiş iki ile beş yüz yirmiyi toplayacağız. Toplama işlemine birler basamağından başlıyoruz. iki, sıfır daha iki. Sonra onlar basamağına geçiyoruz. yedi, iki daha dokuz. Sonra yüzler basamağını topluyoruz. üç, beş daha sekiz. üç yüz yetmiş iki, beş yüz yirmi daha sekiz yüz doksan iki eder diye okuyoruz. altı yüz elli dört ile üç yüz yirmi ikiyi toplayacağız. dört, iki daha altı. beş, iki daha yedi. altı, üç daha dokuz. altı yüz elli dört, üç yüz yirmi iki daha dokuz yüz yetmiş altı eder diye okuyoruz. Şimdi yüz otuz dört ile üç yüz yirmi dördü toplayacağız. Toplama işlemine birler basamağından başlıyoruz. dört, dört daha sekiz. Sonra onlar basamağını topluyoruz. üç, iki daha beş. Sonra da son olarak da yüzler basamağını topluyoruz. bir, üç daha dört. yüz otuz dört, üç yüz yirmi dört daha sekiz yüz, şey, dört yüz elli sekiz eder diyoruz sevgili öğrenciler. Dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler sevgili öğrenciler.